Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Harry Potter Kinder Joy açacağız. Bir öncekinde görmüş olduğunuz gibi böyle bir tatlı bir şirin bir minyon çıkmıştı. Bu yapışabiliyor arkasındaki şeyle. Görmüş olduğunuz gibi parmağıma yapıştı. Neyse. Bugün Harry Potter Kinder Joy açtık. Kutusu böyle. Arkası normal Kinder Joy. Şuradan barkodu okutuyorsunuz. Böyle işte. Hadi açalım bakalım. Bir öncekinde açamamıştım. Bakalım şimdi açabilecek miyim? İnşallah çikolata, İnşallah zarar vermem. Heh, tamam. Buradan çıkıyordur diye düşünüyorum. Kaşığı alayım, şöyle koyayım. Sonra kaşık çok lazım oluyor. Tabii yemek için. Nereden çıkıyor ya bu? Hadi. Hermione kız çıktı. Ağlayacağım ya. Yandan da gofretimiz geldi. Nasıl oluyormuş? He, bunlar varmış. Bizimkisi kalemleri böyle şey yapabiliyor musun? Bir de cepte, cep vermiş. Böyle bir şey çıktı. Ee, yani güzel mi? Çok güzel değil. Ee, sizi çok seviyorum. Ee, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.